Parodi nedir? Parodi, ciddi sayılan bir eserin bir bölümü veya bütününü alaya alarak, biçimini bozmadan ona bambaşka bir özellik vererek, biçimle öz arasındaki bu ayrılıktan gülünç etki ortaya çıkaran oyun türüdür. Edebiyat alanına uygulandığında bir metni başka bir amaçla kullanmak, ona yeni bir anlam yüklemektir. Parodi, daha ciddi tarzdaki bir metin, tür ya da söylemin daha komik tarza dönüştürülmesidir. Terimin kökeni Latince bir kelime olan parodia'dan gelmektedir. Çoğu Avrupa diline dalga geçmek, komikleştirmek olarak geçmiştir. Bir eseri değiştirip yeni bir eser oluştururken aranan şey, daha çok destan gibi ciddi olarak kabul edilen bir tür ile alay etmektir. Bunu yaparken de yazarlar soylu, ciddi bir metni çoğunlukla sıradan başka bir metne ya da soylu bir metnin biçimini hiçbir kahramanlık olayı anlatmayan sıradan bir konuya uyarlarlar. Parodi içinde bir eğlendirme amacı güder ve alaycı söyleme sahiptir. Genellikle parodileri anlamak için taklit edilen eseri bilmenize gerek yoktur. Kendi başlarına da komik olurlar. Tarihsel süreç içinde parodi, tanım, kapsam ve işlev bakımından değişkenlik göstermektedir. Klasik dönemde taklit, modern dönemde eleştiri, postmodern dönemde ise yeniden yazma işlevinin ön planda olduğu görülmektedir. Örneğin Don Kişot için kimse şövalye anlatılarının bir taklidi demez. Birçok insan bu eserin alay ve eleştiriyi de kapsayan bir yeniden yazma olduğunu kabul eder. Parodinin ilk çağda dayandığı temeller ve işlevsellik ile günümüzde dayandığı temel ve işlevsellik farklılık göstermektedir. Parodi ve pastişin benzerlik ve farklılıkları. Postmodern yazar, kendisine yeni bir kurmaca dünya oluştururken daha önceki metinlerin evreninde gezinir. Eski metinlerden bazen kişi, bazen imge, motif, bazen de anlatı tekniği olarak etkilenirken oyunlarını parodi ve pastiş düzleminde kurar. Bu anlayışa göre her metin öteki yapıtlardan etkilenir ve ötekini içinde öğütmeyen, ötekinden etkilenmeyen yapıt neredeyse yoktur.
Pastiş ve parodi işlemleri yazın alanında metinler arasılık olarak ifade edilen kavramlardır. Parodi ve pastiş birbirlerine çok yakındır. İki teknik de önceki eserleri taklit eder fakat amaçları farklıdır. Böyle olunca eseri taklit ettikleri tarz da değişir. Parodi komiktir, pastiş ise ciddi. Parodiyi anlamak için taklit edilen eseri bilmemize gerek yoktur.